Yani Mourinho'da şöyle bir şey var abi.
Evet.
Mourinho diyor ki ben şu profilde şu şu adamlar olabilir. Birinci, ikinci sıra olmadı. Üçü dördü getirdiğin zaman Mourinho gıcıklık yapıyor abi. Yani ben Nene'den umutsuzum bu anlamda.
Hı.
Bir de hocadan ötürü. Bir de Oğuz Aydın var abi orada. Yani sen o bir şey söyleyeceğim. Göztepe'de penaltıyı getiren pozisyon, o baskı hangi değişikliklerle oldu? Bu Mourinho'nun var ya, eğer Fenerbahçe'de devam etmeyi başarır da bu takımı şampiyon yapamazsa iki elin yakasında olacak öteki dünyada. Oğuz Aydın'la oldu, İrfan'la oldu, Cenk Tosun'la oldu. Biz bağırmıyor muyuz bu ligi tanıyan adamlar yüksek karakterli yerli oyuncularla oynar büyük takımlar özellikle diye.
Evet.
Süslersin yanını sağını solunu da iyi yabancılarla ama neneyle değil. Nene ne ya? Nene. Dedeyi de getir o zaman. Nene ne abi? Neyin nenesi? Kimin nenesi? Benim nenem değil. Herkesin nenesi kendine. Dedeyi de getir abi. Nene ne? Bak oynatmayacak. Oğuz Aydın var, İrfan var, Cenk Tosun var. Ne oldu Fenerbahçe bunları oyuna sokunca? Yusuf Yusuf edince soktu. Sokmayacaktı oyuna Mourinho. Yusuf Yusuf edince soktu.